Amerika Birleşik Devletleri'nin stablecoin yasası dijital nakit bankaları endişelendiriyor. Bitcoin uzun zamandır dijital altın olarak adlandırılırken, stablecoinler ise giderek daha çok dijital nakit konumuna oturuyor. Bir Amerika Birleşik Devletleri dolarına sabitlenmiş bu kripto paralar, hem ticarette hem de ödeme işlemlerinde kripto ekosisteminin vazgeçilmez yapı taşı haline geldi. Ancak bu yeni dijital paraların sağladığı getiriler, bankaları mevduat kaybı konusunda tedirgin ediyor. Stablecoin'lere ilk kapsamlı federal çerçeve GENIUS Yasası. Temmuz ayında Amerika Birleşik Devletleri Kongresi, GENIUS Yasası olarak bilinen yeni düzenlemeyi kabul ederek stablecoin piyasasında net kurallar belirledi. Böylece uzun süredir gri alan olarak görülen stablecoin'lerin ihraç ve yönetim şekli ilk kez kapsamlı bir yasaya bağlandı. Yasaya göre, bir E bir teminat şartı ihraç edilen her stablecoin, aynı değerde Amerika Birleşik Devletleri doları veya kısa vadeli hazine bonolarıyla desteklenmek zorunda. Tam şeffaflık, ihraççılar, rezervlerini aylık raporlarla açıklayacak ve bağımsız denetçiler tarafından kontrol edilecek. Faiz yasağı stablecoin ihraççıları, kullanıcılarına doğrudan faiz ödeyemeyecek. Ama borsalar ve DeFi platformları ödül adı altında dolaylı getiri sunabilecek. Bu kurallar, stablecoin'leri banka mevduatlarından ayırıyor. Ama aynı zamanda, Amerika Birleşik Devletleri devlet tahvilleri için yeni ve büyük bir alıcı kitlesi yaratıyor. Doların küresel gücüne stratejik destek. Her yeni stablecoin çıkarıldığında, karşılığındaki dolar büyük ihtimalle Amerika Birleşik Devletleri hazine bonolarına yatırılıyor. Yani stablecoin kullanıcısı dolaylı yoldan Amerika Birleşik Devletleri hükümetine borç vermiş oluyor. Piyasa büyüdükçe, bu durum hem tahvil talebini artırıyor, hem de doların küresel hakimiyetini güçlendiriyor. Bu etki, dünyanın geri kalanında dikkatle izleniyor. Çin Merkez Bankası'nın eski başkanı, stablecoin'lerin dolarizasyonu hızlandırabileceği uyarısında bulundu. Avrupa Merkez Bankası Başkanı da, kontrol altına alınmadıkları takdirde, Euro'nun rolünü zayıflatabileceğini dile getirdi. Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa arasında düzenleyici fark. Amerika Birleşik Devletleri düzenlemeleri, borsaların stablecoin üzerinden kullanıcıya getiri sunmasına izin veriyor. Bu durum, yüksek faiz dönemlerinde kripto platformlarını cazip hale getiriyor. Avrupa ise daha katımıca düzenlemesi, stablecoin ihraççılarının da, kripto platformlarının da kullanıcıya herhangi bir faiz ya da ödül sunmasını yasaklıyor. Avrupa, yüksek getirili dijital paraların bankalardan mevduat kaçışını tetikleyebileceği endişesiyle bu kapıyı tamamen kapattı. Dolaşımdaki stablecoin'lerin yaklaşık yüzde doksan dokuzu dolar destekli. Amerika Birleşik Devletleri'nin görece esnek yaklaşımı, doları kripto ekonomisinin merkezine daha da sağlam bir şekilde yerleştiriyor. Yatırımcılar için ne anlama geliyor? Güvenlik düzenlenmiş Amerika Birleşik Devletleri stablecoin'leri artık para piyasası fonları kadar güvenilir kabul ediliyor.
Asıl risk coin'in kendisinde değil, saklandığı borsa veya cüzdanda olabilir. Şeffaflık düzenli raporlar sayesinde hangi stablecoin'in gerçekten güvenli olduğunu görmek mümkün. Getiri fırsatı getiriler, esasen Amerika Birleşik Devletleri tahvillerinin faizine bağlı. Faizler düşerse ödüller azalır. Faizler yüksek kalırsa stablecoin cazibesi artar. Banka rekabeti yüksek getirili dijital dolar seçenekleri, bankaların mevduat toplama yarışını zorlaştırabilir. Sıkıcı ama güvenli bir gelecek. GENIUS Yasası, stablecoin'leri kripto piyasasının en sıkıcı ürünlerinden biri haline getirdi. Ama finansta sıkıcı genellikle güvenli ve öngörülebilir anlamına gelir. Artık ani çöküşler, rezerv belirsizlikleri veya büyük iflas riskleri çok daha düşük. Bu da stablecoin'lerin bir gün ödeme kartları ya da para piyasası fonları kadar sıradan hale gelebileceği anlamına geliyor.